Kıymetli Kastamonular, Cumhuriyet şehri Yuvamız Kastamonu'ya yepyeni bir yaşam alanı kazandırdık. Göreve başladığımızda atıl durumda olan ve uzun süredir kullanılmayan Saraçlar Mahallesi yaşam alanını baştan aşağı yeniledik. Bugün Kastamonu'nun en modern, en konforlu ve en ferah parklarından birini sizlerle buluşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Daha önceden burada yoktu bir şey. Çocuklar için de, milletimiz için de, mahallemiz için de çok güzel bir yer oldu.
Belediyemiz gerçekten güzel bir tesis yaptı.
Park çok güzel oldu. Ders çalışıyoruz, voleybol oynuyoruz. Çok memnunuz.
Sabah akşam buradayız. Parkımız çok güzel. Teşekkür ederiz.
Parkımızı çok seviyorum.
Biz Bilecik'ten geliyoruz. Parkı çok beğendik. Çocuklarımız için çok güvenli bir alan olmuş. Teşekkür ediyoruz.
Her yaş grubuna uygun olmuş. Çok keyifli bir park.
Artık arkadaşlarımla yeni buluşma noktamız.
Şu halat çok güzel yani. Güzel bayağı. Teşekkür ediyorum belediye başkanına da.
Yuvamız Kastamonu'da çocukların gülümseyeceği, ailelerin keyifle vakit geçirebileceği yeni yaşam alanlarını sizlerle buluşturmak için çalışmaya devam ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.